Baklavanın olmazsa olmazı sade yağdır. Sade yağda yapılmayan baklavalar lezzetli olmaz. Bu birinci kuralımız. Tabi bu şekilde katı yapmıyoruz. Sade yağımızı eritiyoruz. Ilık bir kıvama getiriyoruz. Çok sıcak da olmayacak, soğuk da olmayacak. Diğer önemli husus da yufkamız. Baklava yufkamız incecik zar gibi olmalı.
Bana, bana koy. Bana koy.
Şu şekilde arka tarafı görünmeli. Sade yağımızı şu şekilde eritiyoruz. Ancak ılık olması gerekiyor. Çok ısıtmıyoruz, kaynatmıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Erittiğimiz sade yağı dibine şöyle iki üç yemek kaşığı kadar fırçayla şöyle yüzeysel olarak sürüyoruz tepsiye. Kenarlarına da sürüyoruz. Yufkamızı, yufkamızı yağladığımız tepsinin altına şu şekilde dizmeye başlıyoruz. Şu şekilde. Tabii ki ara katmanlara yine yağlama yapacağız. Ama çok değil. Zemine yaptığımız gibi değil. Ara katman yağlaması bu sefer daha az olacak.
Baba, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika baba, baba.
Bu şekilde yaklaşık zemine on beş kat yufkamızı bu şekilde koyduk. Bu e, baklavamızın zemini oldu. on beş kat yufka.
Baba, baba, bir dakika.
Şimdi baklavanın en hassas noktalarından birine geldik. Fıstık döşemesi. Yarıya kadar neredeyse yufkalarımızı koyduk.
Kaba yok. Kaba yok.
E, kenar kısımları kestik.
Kaba yok.
Şimdi fıstık sanatımıza geçiyoruz. Önce fıstık tozunu şu şekilde bir serpeleyeceğiz. Her yerine.
Ben de, ben de.
Buradaki en önemli diğer dokunuş da kızım Alina'nın tatlımıza bir katkısı olması. Benim kızım da aslında fıstık gibidir. Şimdi fıstık tozumuzu ara katmana koyduktan sonra diğer önemli kısım, aslında bunu birçok baklavacı yapmıyor, maliyetten kaçıyor. Fıstık tanelerini şu şekilde baklavamızın içine serpeleyeceğiz ve malzemeden kaçırmayacağız. Dişe gelmesi için, ayrıca bir tat vermesi için önemlidir. Bunu her baklavacı yapmaz. Çünkü biraz pahalıdır, maliyetlidir. Malzemeden elbette ki kimse kaçmak istemez ama kaliteli baklavanın tarifinde mutlaka dişe gelecek o iri fıstık olmalı. Yufkalarımızı tekrar koyuyoruz. Bundan sonraki yufkalarımız bu şekilde. Aşağıya yaklaşık on beş katman koyduk. Buraya da yaklaşık otuz katman koyacağız. Ya da e, yirmi sekiz katman, yirmi beş katman da olabilir duruma göre. Ama her katmanı yağlayıp şu şekilde yağladıktan sonra üzerine yufkamızı koyacağız.
Bütün yufkalarımızı dizdik. Orta katmanda fıstık tozu ve fıstık taneleri. Burası yaklaşık elli kat yufka. Şimdi dilimleme safhasına geçiyoruz. Dilimleme yaptıktan sonra e, fırına atacağız. yüz altmış derecede önceden yirmi dakika ısıtılmış fırın yüz altmış derecede fırının ortasına koyup ısıtmaya başlayacağız.
Baba, alalım çocuk.
Sonra da kaynayan şerbetimizi kapatıp ılıtacağız.
Alalım çocuk.
Fırından çıkarır çıkarmaz şerbetimizi dökeceğiz.
Alalım çocuk. Alalım.
Baklava dilimlerimizi de yaptık. Baklava dilimlerimizi yaptıktan sonra şimdi üzerine sade yağımızı döküyoruz. Tahmini bir buçuk iki su bardağı kadar. Sade yağımızı da döktük. Şimdi fırında pişirmek üzere bir sonraki aşamamıza geçiyoruz. Baklavamız yaklaşık yüz seksen derecelik bir fırında şu anda. yüz altmış yüz seksene çıkardık. Çünkü fırının ortasına koyduk. Ee, yirmi dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Baklavamız fırından çıktı. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirdik. İstediğimiz kıvama geldi, kabardı ve yüzü kızardı. Şimdi fırından çıkarır çıkarmaz vakit kaybetmeden sıcak şerbetimizi üstüne döküyoruz. Şerbetleme işlemimizi de yaptık. Baklavamız artık yenmeye hazır. Şöyle kısa bir kontrol yapalım. Evet, gördüğünüz gibi fıstıklar da gayet güzel bir şekilde muntazam görünüyor. Şimdi servis yapabiliriz. Baklavada, baklavada asıl olan diğer bir özellik de çıtırlığı yakalayabilmek. İçindeki fıstığı size şöyle göstereyim. Şu sesi duymanız gerekiyor baklavada. Şu ses çok önemli. Evet, bu çıtırlık olacak.